Seninle Öğrendim YouTube kanalımızda ikinci videomuzda beraberiz. Bu videomuzda telefon ayarlarından nasıl telefona format çekeceğimizi ve telefon ismimizi nasıl değiştireceğimizi göstereceğim arkadaşlar sizlere. Hemen şu anda telefon ayarlarına girmiş bulunuyoruz ve kaydedimiz açık mı diye bir bakıyorum. Açıkmış. Şu anda telefon ayarlarındayız arkadaşlar. Samsung telefonlar için geçerlidir bu anlattıklarım. Şimdi telefon ayarlarından gördüğünüz gibi bağlantılar, sesler ve titreşim, bildirimler, ekran, duvar kağıdı, temalar gibi bölümler var. Buradan en aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz. Gelişmiş özellikleri de geçiyorsunuz. Pil ve cihaz bakımını geçiyorsunuz. Yazılım güncellemesi değil arkadaşlar. Kullanım kılavuzu değil, uzaktan destek değil. Telefon hakkında bölümüne giriyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi telefonunuzun markası, modeli, seri numarası, e-mail numarası hakkında telefonunuzun bilgileri yer arıyor, yer alıyor. Ee, sonrasında ben şu e-mail numarasıyla seri numarası kısmını e, mozaikleyeceğim. Çünkü bunun e, telefonumun e, e-mail numarası çal- çalınmasına karşılık orayı mozaiklemem gerekiyor. Gördüğünüz gibi yasal bilgi, yazılım bilgileri, pil bilgileri gibi yerin en altında yazılım güncellemesi ve sıfırla bölümü var. Sıfırlaya bastığınız zaman telefonunuza format çekebilirsiniz. Yani illa bir telefoncuya götürmenize gerek yok. Kendi telefonunuza kendiniz buradan sıfırlaya bastığınız zaman format çekebiliyorsunuz. Sonrasında ne demiştik? Telefon ismini nasıl değiştirecektik? Ona da en üstte gördüğünüz gibi telefon hakkında bölümü var. Galaxy A otuzmuş telefonumuzun ismi. Telefonumuzun ismini, markasını buradan gördük. Peki Bluetooth'tan bir veriyi gönderirken veya Wi-Fi Direct'e girerken telefonumuz Galaxy A otuz değil de Hasan, Ahmet, Hüseyin diye, yani isminiz yazılı gözüksün istiyorsanız buradan düzenleye basacaksınız arkadaşlar. Düzenleye bastıktan sonra gördüğünüz gibi telefon ismi yazıyor en üstte. Sonrasında telefonunuz Bluetooth, Wi-Fi Direct ve diğer yöntemlerle bağlanmaya uygun olduğunda diğer cihazlarda bu isim gösterilecek demiş. Buradan şuraya bastığınız zaman klavyeden arkadaşlar buradan telefonunuzun adını silip tekrar ya kendi isminizi ya da bir lakap, nick olarak başka bir isim verebiliyorsunuz. Ben değiştirmeyeceğim. Galaxy A otuz olarak kalmasını istiyorum. O yüzden tamamlandı diyorum ve aynı şekilde orijinal haliyle kalmasını istiyorum. Bu kadar basit arkadaşlar anlatacaklarım. Telefonunuzun markasını, seri numarasını, ismini buradan görüyorsunuz, değiştiriyorsunuz en üstten. En alttan da sıfırla bölümünden format çekebiliyorsunuz. Hepsi bu kadar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Üçüncü videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.